Merhaba arkadaşlar. Eve doğru gidiyorum. 15 Mart 2022. Saat 6:32. Karlı bir İstanbul akşamı. Yani en azından bir ara karlıydı. Şu anda ceplerimiz falan kapalı mı? Kapalı. Motorumuz 71 kilometrede değil tabii ki. Nerede? Şuradan bakalım. 124 kilometrede. Rodaj süreci içerisinde. Rodajda ne yapılır? Kitapçığına göre ilk 500 kilometrede, hatta 1600 kilometre olarak yazmış. 1600 kilometrenin 1000 kilometresinde gaz kolu 3'te 1 oranında çevrilir yazmış. 500 kilometreden sonra 3'te 2'si oranında çevrilebilir yazmış. Ani duruşlardan, ani hızlanışlardan kaçın yazmış. 1000 kilometreye geldiğinde rodaj bakımını yaptırın yazmış. Yağını değiştirin falan. 1000'den 1600'e kadar düzgün kullanın. Ondan sonra dünya malı dünyada kalır. Sen gidersin. Nasıl istiyorsan öyle kullan demiş. İşte gaz kolunu açıyorum, kapatıyorum. Trafikte kullanmaya çalışıyorum. Ama alışkın değilim yani gaz kolunu sürekli böyle tam açma, tam kapatma. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Hani inşallah düzgün bir rodaj olur. Oluyordur. Bilmiyorum. Aldık işte. Sıfır motor. Vespa gitti. Vespa'yı yolcu ettik. Neden bunu aldık? Bir, bakım maliyetleri. İki, günlükte kullanım. Abi dur ben geçeyim ama oradan geçemem. Hani o kadar da profesyonel değilim. Buradan geçmez zaten. Hani buradan geçerim diyen bisiklet bile değil yani. Neyse. Vespa'yı yolcu ettik. İlk motorumuzdu. 5000 kilometre kullandık. Kazasız belasız. Sonrasında yolcu ettik. Motor bir defa devrildi. Ama ben devirmedim işte. Abi sen oradan nasıl geçtin ya? Helal olsun. XADV. Ben de geçeyim abi. Sağ olasın abi. Abi ben gerçekten de Şöyle bir yapalım. Abi inşallah kaldırıma çıkmazsınız ya. Çıktınız, ne oldu? Evet. Rodaj bu şekilde. İlk 1600 kilometrede dikkat edecekmişiz. <clears throat> Sonra dünya malı dünyada kalır diyerek ona göre kullanacağız. İster bas, ister basma. Tipi güzelmiş ya XADV'nin. Hani para verilir mi? Bilemem. Ama şu anda benim ihtiyacım olan şey az yakması, kıvrak olması, bakım maliyetleri, yani işletme maliyetlerinin düşük olması. Abi yakıt alma, yakıt alma. Sen oradan git. Ben seni takip edeyim. Akşam eve gidince bakayım XADV kaç cc. Ben Vespa ile bu şekilde gidemiyordum mesela. Hani çukura girer miyim, girmez miyim? Ön tekerde bütün her şeyi hissediyorum. Gerçi bunda da arka tekerde bütün her şeyi hissediyorum da yine de şey olarak mantıklı yani. Vespa'ya göre çok iyi. Ortalamada nerede? Ortalama 2.7 falan yakıyor. Dur abicim dur. Sen nasıl gidiyorsun ha? Sen gidiyorsun da ben gidemiyorum. Sen prosun abi. Gazı açınca bu arkayı salıyor. Aman şöyle gidelim. Buradan da böyle gideriz. Böyle şöyle geçeriz. Tamam. NMax tanıtım videosu gelsin mi? Gelsin diyenler aşağıya yazsın. 2022 model 155'lik. Abla telefonunu bırakır mısın? Hala oynuyor elinde. Oyna, oyna abla oyna. Daha çok oyna.
Ne anlatıyorduk? 2022 model NMAX 155. Helal be dayı. Herhalde daha önden motor olsan şuradan falan girersin yani. Tövbe estağfurullah. Neyse. NMAX 155 alınır mı? 68.500 liraya. Bir de ön cam taktırdık 2350 liraya. Düşünüyorum. Aldım. Vespa'yı sattım, aldım. Hani ben bunu niye aldım? Bakım maliyetlerinden kaçmak, yakıt tüketiminden kaçmak. Abi ben oraya giremem. Girersem çıkamam. Vespa ortalamada 3,5-4 litre falan yakıyordu. 3000 kilometrede bir de bakım vardı. Bakım da normalde bunun 500-600 ise onun 750-800 lira falan tutuyor. Bunun 6000 bakımı 500-600, onun 3000 kilometre bakımı 600-700. Belki 800, bilmiyorum şu anda. En son kurlar bu kadar artmadan önce bakıma götürmüştüm. Neyse, bir aynası kırıldı. Hiç kaza yapmadım ama benim elimde bir sefer düştü mesela. Abi şöyle ben şuradan şunu yapabilir miyim? Bu hareket ne kadar mantıklı? Geçelim buradan. İşletme maliyetinden. Hadi geçtik. İşletme maliyeti, maliyet, maliyet dedik. Anahtarsız giriş. Anahtarsız giriş değil. Anahtarsız çalıştırma var. Kontak açılıyor falan. Bu mükemmel bir rahatlık. Alışınca özellikle. Hani diğer motorumu biliyorsunuz BMW. Onda alıştım. Güzel bir şey yani. Çantayı falan açıyorsunuz. Gerçi BMW'de çanta uzaktan kumandalı değil ama ben hiç kilitlemediğim için öyle kullanıyorum. <laughs> Neyse. Sel altı diye bir şey var abi. Bunu da öğrendim. Hani benim motorumda sel altı yokmuş. Yani Vespa'da. Abi öyle bir gidiyorsun ki hala gidiyorsun yani. Neyse. Sel altı mükemmel bir rahatlık. Eldivenini koy. Çantanı koy. Hani bir şey koyabiliyorsun.
Abi hiç sağınıza bakıyorsunuz mu? Bakman zaten sağınıza solunuza aynanıza ne gerek var ki? Aynaya. Evet, ne diyorduk? Sel altı diye bir şey var. Abi mükemmel bir şey. Çantayı koyuyorum, eldiveni koyuyorum indikten sonra. Şimdi diyeceksin abi kask sığmıyor mu? Abi kaskım X large, büyük kabuk. Hani ön tarafta kamera var. Yan tarafta kardo var. Kardonun adı ne o ne? Intercom var. Hani bundan dolayı ters koy, yan koy, sağ koy, sol koy sığıyor. Yani hiçbir şey olmayıp ters çevirip burnu yukarı doğru bakınca sığıyor abi. Sonra diğer malzemeleri koyuyorum, eldiveni falan. Ama mantıklı mı? O kadar sıkıştırma değil. Ben oradan geçer miyim? Teknik olarak geçerim. Bence şöyle yapabilir miyiz? Yaparız. Allah razı olsun. Yolda vermeyebilirdim. Ne yapıyorsun dayı? Sonra sel altını anlattık. Lastik boyutu. Şimdi Vespa'nın lastikleri 12 inç. Fıtır fıtır aralara gir, derelere gir, her yere gir. Ama çukura girme. Şu çukurda Allah korusun bu hızlarda atabilir seni. Ufacık taşın üstünden geç, altını vurabilir. Yani yapar öyle çılgınlıklar. Geç abi. Geç. Afrika. Güzel motor. Neyse. Lastik boyutundan dolayı mükemmel avantaj. 12'den 13'e geçtim. Çok geçmedim. Hani 14 olsaydı daha mı iyi olurdu? Bu sefer de işletme maliyeti artıyor. Yine maliyete dönüyoruz. Ön cam.
BMW'den kötü, Vespa'dan iyi. Hatta BMW'den de iyi olabilir. Bilmiyorum, durumuna göre. Hiç hızlanamadığım için hep şey diyeyim. Gaz kolu 3.2'nin altında, 3.1 olmalı. 3.2'nin altında olmalı. 3.2'ye çıkmayın. Evet. <clears throat> Cam hani rüzgar almıyor. Alıyor mu? Bilmiyorum. Bence almıyor. Veyahut da alıyorsa da ben hissetmiyorum. Ön cam güzel. Manevra falan yaparken. Ön cam demeyeyim de genel olarak motorun şeyi güzel yani. Bu abi abla her an her şeyi yapabilir modunda. Evet. Motorun hani kullanımı güzel. Ön cam rüzgardan bahsettik. Abi şu nedir ya? Şu. Bunu kapat. Şuraya koy işte. Burada selektör attığım tuşta bildiğin şey var. Menü tuşu var. Yapma bu menü tuşunu. Onun yerine selektör koy. Bu şekilde olmasın yani. Herkes kullanıyor. Saçma. Dörtlüsü var. Mükemmel bir şey. Şunu kapatalım. Evet. Motorun dörtlüsü var. Vespa'da yoktu. Vespa ile karşılaştırıyorum artık. PCX falan değil. Küfret. Dağıt, bas. Devam edelim. Dörtlüsü var. Start stop'u var. Hiç kullanmasam da hani arabada da kullanacağımı zannetmiyorum. Hemen kapatıyorum. Bunda da aldım. Bir sefer çalışıyor mu çalışmıyor mu onu denedik. Sonra yok. Çakmaklığı var. Farları led. Ön, arkası toplar led galiba. Sinyaller normal lamba, ampul. Ön tarafta birçok bilgiyi görüyorsunuz ekranda. Ne görüyorsunuz? Bataryayı görebiliyorsun. Odometre. Bu ne? Toplam kilometreyi gösteriyor ve anlık yakıt tüketimini. Sonrasında Trip 1 var. Trip 1 var. Average gösteriyor. Average 78 kilometre. Yani Trip 1'deki kilometrene göre yakıt ekonomini gösteriyor. Şu da Trip 2.
Trip 2'deki yakıt ekonomini gösteriyor. Aynı zamanda motorun çalışırken batarya durumunu, akü durumunu gösteriyor. Ön arka ABS var. Güzel duruyor. Hani sıkıntı yok. Lastikleri Dunlop. Hani Dunlop'larla geliyor. Başka ne var? Başka neden bahsedebiliriz? Geç abi. Geç abi. Abi geçersen sıkıntı yaşamayız ikimiz de. Arkamdaki ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle basmam gereken bir araç. Güzel motor ve selam. Mesela bunu yapamazsın yani. Bu hızlara çıktıktan sonra bu rüzgarı yediğinde tırsarsın. Ben gaz kolunu tam da açmış değilim. Hani baya baya gidiyoruz. Eyvallah dostum. Allah razı olsun. Gidiyoruz. Hani mavi renk. Bunu nereden aldım? Bursa'dan aldım. Bursa'dan geldi motor.
Böyle olmadık zamanda anlaştık. Olmadık zamanda kaporasını yatırdık. Olmadık zamanda Vespa'yı sattım. Hani her şey olmadık zamanda oldu. Hayırlar getirsin. Hani gerekiyorsa ilanı koyar satarız. Aldığımız fiyattan veririz. Hani o günkü kur bazında bakarız. Nelerini beğenmedim? Aynasını beğenmedim. Arka amortisörünü beğenmedim. Bilmiyorum, Vespa'da da mı böyleydi? Bu ikisini beğenmedim. Onun haricinde şu ayak dayama, ayak koyma yerleri mükemmel. Hani Vespa'da alışmayınca şeyi söyleyeyim. Şunlar piyano bilek, yanlarda gördüğünüz şey. İnternette okudum, arkadaşlardan gördüm, sağda solda baktım. Acayip kolay çiziliyor. Kaplama yaptırayım dedim. En ucuz 700 lira. Abi hemen kalkar 1000 liralık olandan yaptır. 1000 lira, 1200 lira, 2000 lira. Fiyatları gördüm. Sonra sıfırını sordum. Sıfırı ne kadar diye. KDV dahil 470 lira deyince dedim ki gerek yok abi. Hani benden kıymetli değil. Şu lastikleri soracağım. Hani lastiklerin fiyatını soracağım. Ama benden kıymetli değil. Hani hoşuma gitmez. Çizilir, şu olur, bu olur. Bir daha alırım. Ha, gönül ister ki ama o koruma, koruyucu, şeffaf olanlardan yaptırayım. Öyle kullanayım. Ya onlar da çizilirse, onlar da şu olursa, onlar da bu olursa gerek yok abi. Kullanalım. Şimdilik memnunum yani. Daha kaç kilometrede? Hemen bakalım. 135 kilometrede. Şöyle yapalım. Buradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Geçtik. Buradan da geçtik. Mükemmel bir atlayış. Evet, buradan da geçtik. Bunu da yaptık. Yani kullanılıyor ya. Güzel. Sevdim motoru yani. BMW'yi satıp alınır mı? BMW'yi satıp alınır mı derken şey olarak. BMW'yi satıp bu tek motor olarak kalır mı?
Kalabilir. Ya bu tamamen eşimin neyi sevip sevmeyeceğiyle alakalı. Şimdi motor kullanacaksa veyahut da artçı olacaksa olabilir. Artçı olmayacaksa olabilir. Artçı olacaksa olmaz. Neyse, ben geldim artık. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi akşamlar hepinize.